Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber trambolin map'ini inceliyoruz. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Şöyle ilk önce arka tarafını göstereyim. Baya bir emek var çünkü arkadaşlar. Şöyle bakarsanız baya adam hani yememiş içmemiş. Helal olsun. Hani map haritası, haritayı yapmak için baya uğraşmış yani. Kodlar, modlar. Yani buradan o hani aldığım arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Yabancı bir arkadaş ama gene de eline sağlık. Emeğe saygı yani sonuçta. Şöyle göstereyim. Bakın baya baya var değil mi arkadaşlar? Şöyle. Şöyle gelelim şimdi ön tarafa. Şöyle şu arkadaşlar yeşil kısımlar böyle açılıyor. Onlara böyle artık tutuna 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 en tepeye doğru gidiyorsunuz. En tepeye varan kazanıyor. Yani bunu arkadaşlarınızla filan oynayabilirsiniz. Ben şöyle size kısa bir örnek göstereyim arkadaşlar. Şöyle size saniye başlıyor bu arada böyle. Hop açılıyor böyle. Mesela bana şimdi zıplama verdi. Hop açıldı. Hop açıldı böyle. Bu haritayı bir nokta yedi nokta onda oynayabilirsiniz. Başka türlü Allah açılmadı. Şurası açıldı. Heh, şurası. Ha, böyle süre var. Hani arkadaşlarınızla filan hani oynayabilirsiniz. Hani eğlenceli olur. Zaman tutarsınız arkadaşlar böyle. Oynarsınız. Kim daha hızlı öğrenmiş olursunuz. Arkadaşlar aranızda. İşte ben böyle böyle. Allah kafam çarptı. Böyle baya baya gidiyor ya. Hı. Açıldı baya. Şimdi şuraya koşma. Şurada bir spawn point alabiliyor muyum? Alayım ben. Siz almaya da bilirsiniz yani, siz şeyiniz var. Lüksünüz var.
Çünkü hani ben biraz acemiyim. Alayım. Evet şöyle şöyle. Tamam buraya. Aa açıldı ama sonra açıldı. Haksızlık bu. Haksızlık hocam. Yani güzel bir harita arkadaşlar. Siz de açıklama kısmından linkini bulup linkini linkini bulabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Ya işte böyle. <laughs> Atladıydım. Tüh. İşte böyle zıplayıp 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 benim gibi böyle yüz yirmi beş saniyede yüz otuz, yüz kırk yapıp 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 doğru düzgün yaparsanız şuraya geliyorsunuz. Yani burada inelim. Hop buradan böyle. Bitti. Hop başa atıyor. Süreyi durduruyor. yüz otuz dokuz hop sonra siliyor. Bu kadar basit. Çok güzel bir harita arkadaşlar. Size tavsiyem arkadaşlarınızla böyle filan hani kapışabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Çok güzel harita arkadaşlar. İndirin derim. Evet gelelim artık videonun da sonuna. Ha dediğim gibi bunu bir nokta yedi nokta onda oynayabilirsiniz. Ha, onu uyarımı yapayım. Yok abi ben yapamadım. Olmadı. Yok kabul etmiyorum. Hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.